Hoş geldiniz. Nasıl geçti Y K S'ler? He? Ne yaptınız bakalım? Gençleştim tabii. Sakalları kestim. İncelttim. Bok gibi, bok gibi geçti. Çok iyi abi, çok iyi. Arkadaşlar şimdi hayatın sonu değil biliyorsunuz. Ee, hayat bir sınav değil. O yüzden kendinize güvenin. İçinizdeki siz her zaman içinizde. Motivasyon konuşmamı da yaptım. Evet, forma tanıtımımız çıktı. Daha doğrusu formanın hikayesi. İstediklerimi almadın. Bir izleyelim ya.
İşte karşınızda yepyeni forma. Hem bir savaş zırhı hem bir forma. Yakada iki cihanın fatihinden bir söz. İmkanların sınırını görmek için imkansızı denemek zorundasın. Bu sözü İngilizce yazdık ki tüm dünya anlasın. Ağır süvarilerin savaşlarda kullandığı zincir zırhı formaya taşıdık. Savaşçı ruhlara tam otursun diye tasarladık. Kolları ejderha zırhı desenleriyle kaplı. Dracarys. E, pardon, kendimi kaptırdım. Paha biçilemez anıları sırtında taşı diye mücevher formu ekledik. Yeni şampiyonluklar kazandıkça burası mücevher dolup taşıyacak. Çok iyi nefes alsın diye en iyi forma kumaşını kullandık. Çünkü bir maçta ter yoksa heyecan yoktur. Heyecan yoksa biz de yokuz. Dikişleri de sağlam, arkasındaki takım da.
Fatih maalesef ya.
Renkleri de solmaz, tutkusu da. Yepyeni logoyu taşıyor. Onu taşımaya hazırsan, hadi başlayalım.
Arkadaki seslendirme Kemal mi? Evet, Kemal. Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Nasıl? Satış ne zaman bilmiyorum. Daha var. Daha var dedim yani en kısa zamanda. Coming soon. Yakında abi. Forma bende değil şu anda. O yüzden formayı giyemem.
Ya bugün evet P U B G takımı bir sıkıntılardaymış. Dur bir izleyelim de bir kendilerine gelsinler ya. Bugün inşallah böyle bir üç dört birincilik ha? Yok mu? Ha bir de bir de eee, sevgili arkadaşlarım, canım arkadaşlarım Sefo ve Rain Man'in Bonita şarkısı çıktı. Hep beraber. Klibi de çıktı hatta. İzleyelim hep beraber.
Duram o yerde bir daha.
Yok, kesinleşmedi.
Benim o little bonita. Olama ola bir daha. Benim o little bonita.
Kafanı yora değil asıl. Yapıyorsam onu demek ki nasıl? Bakıyorum beyin epeyce kısıtlı. Geçen konuları yeniden ısıtma.
Gucci, Prada, Louis değil hani.
Gucci Prada.
Sardım sana kaçma, gel yap empati. Uh, uh, uh. Duram o yerde bir daha. Benim o little bonita.
Bak şimdi reis geliyor, reis.
Olama ola bir daha.
Reis geliyor. Sesine kurban olduğum geliyor bak.
Benim o little bonita.
Sandım artık bitti. Alıp kalpten gittim. Bana gel dedin mi? Söyle ne derdin ki? Gönül eğlendirdim, bitti git dedin git. Yok artık yok.
Dinleyen olacak mı müzikten?
Duram o yerde bir daha.
Oğlum not bad lan. Bence.
Benim o little bonita.
Beni böyle bir dans ettiriyor ya.
Olama ola bir daha. Benim o little bonita.
Ulan chat ne biçim kötü adamlarsınız ya. İçiniz çürümüş lan. Kaç? on üzerinden kaç? Lan ne oluyor? Bak Sefo'nun asıl bu şarkısını ben not bad dedim ama asıl sevdiğim bir şarkısı çıkacak yakında. O harbi güzel. Bak harbi ben dinliyorum yani. Arabada falan e, yalnızken bile dinliyorum yani. O güzel. Yakında çıkacak. Sefo çok sevdiğim bir arkadaşımdır bu arada. Buyurun. Eğer destek verirseniz çok memnun olurum. Teşekkürler. E, maç başladı mı? Başlamış.
They do win that game, it
Hemen açtık.
Ferit de yayın açmış galiba.
was like a imagine if someone had you know tried to maybe
Şeyi kapatalım
Evet açtık abi.
target them rather than letting them go.
bir dur bakayım.
But it's neither here nor there.
Neyi kapatıyor ya?
We are into this And this is V P. Now, Batulins, I have to say, I, I love the personality.
Uyarı kutusunu da kapattım.
Make sure you head on to that Twitter of his. Have a look at what he's saying.
Sırf arkadaşın diye beğenmiş R P'si.
The man is very much
Yok ben harbiden
Haydi bakalım bismillah.
you know, we've been given a challenge this format.
ee, not bad yani. Ben bir de artık bu tarz şarkıları nedense böyle okey olmaya başladım ya.
Get on
Dinliyorum yani. Vallahi bak. Yemin ederim içten söylüyorum ya. Tam yaz şarkısı oğlum. Aleyna Tilki'nin de ben şarkılarını seviyorum. Sıfır R P ya. Ya yeme bizi diyor. Ya arkadaş olmamızın da tabii etkisi var tabii de. Ama ben yani yani. Ya. Froset yirmi sekizinci ayın kutlu olsun. Koray on sekiz aydır. Hüson beş aydır. Crowdier kırk üç aydır. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Çok sağ olun. Ne oldu? Aa.
Diyorlar.
Clutch up grab
Heh.
Liquid'den önce mi çıkacaklar?
themselves some money.
Bitrate sekiz K oğlum zaten.
Önlerine geçip ne yapmayı planlıyorlar tam anlamadım.
Week number two, again, I, I forward the, the individual performances that we saw just absolutely
Big Boss Safe de yola çıktı.
Sen bir tık yaşlandığında genç R P'si mi yapıyorsun
out.
Base'in
sanki?
Okay, well now we've, we've got a we've got a very scary
yanından geçiyor olacak Big Boss Safe.
Ya arkadaşlar
Na'Vi
Yok, hafif sağlı kırdı.
ben zaten Türkçe müzik çok dinlemiyorum.
Okey. Yukarıya doğru gidiyor hafif.
and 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 it
Dinlersem de böyle arkadaşlarımın şarkılarını dinliyorum yani.
Supermassive Blaze'in yukarıya Power Grid'e doğru çıktığını görüyoruz.
guns that are equal into the points and
Virtus Pro da arabasına bindi. Virtus Pro'nun ilerlemesiyle
Berkcan, Rain Man, Sefo.
them. But
birlikte Supermassive Blaze belki Power
Aleyna arkadaşım değil ama seviyorum.
time, if Na'Vi has a
Grid'e konabilecek.
Uzi.
Ama Navi hareket etmemiş.
good
O yüzden
Ara ara.
week number three,
Virtus Pro neye, nereye nasıl gidecek
<clears throat>
this could be them back on top.
açıkçası tam bilmiyorum. Ama Virtus Pro genelde dağlardan oynamayı seviyor bu
Köfte Ferit ne lan?
Guys, you guys remember having a fun time.
safe'de.
Sansarüs'e hoş geldin.
Ee, şöyle bir yayına geçelim çünkü
Let's you up. Let's get a little promo code on the screen. Let's get that going for you now.
Ocağı P U B G sersin.
Big Boss Life şu an FaZe Clan'ın içinden geçmek üzere.
İzlesene aga.
Y V R Y six R.
Abi dur ne güzel Mert'in anlatımıyla izliyoruz işte ya.
Grab it, pop it in the game, and get yourself an in-game reward, hopefully. <laughs> Get it, get it while it's hot is all I'm gonna say.
Spotify'ını takip ediyorum, yalan söylüyorum.
Um, at this point,
Lan ne yalan söyleyeceğim? E, listeme bile ekledim Spotify listeme.
it's kind of headed up towards El Pozo, where you can see kind of, you know, shuffling the
Itıcın Türkçe.
Da Boom'dan bir spray.
teams that maybe are more like Leones, Chumacera, that way they're all being filtered up. Someone like ENCE,
İsabet yok.
Mehmet Öz sekizinci ayın kutlu olsun.
lovely entry they'll be far out.
Grank iyi sekiz aydır. Ayna var yedi aydır. Hoş geldin. Sütlaç altıncı ayın kutlu olsun.
Um, kind of slowly
Çok sağ ol.
Kodlarda muhtemelen şey var ya.
working towards extreme side. V P again, one of the
E-spor puanı
Sesi açayım biraz.
teams we do want to talk about, keep a track of, working their way in.
vardır. bin iki bin puan falan. Çok bir şey olmuyor.
Enes Batur da dinliyorsun unutma.
Maybe getting themselves through.
Kabin memuru yakaladın.
Maybe a little bit of scouting here. They're getting into very busy territory. It's pretty good position.
Zaten oy kullandıysanız herkesin fazla fazla
Maybe have a little look across. If
<laughs> Sincap.
e-spor puanı olması lazım.
maybe
Çünkü